Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Cyclops nasıl kesilir onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen size setimi göstereyim. Slayer build yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Slayer perk'ümüz var. Adrenaline Spike, Dual Wield ve Combo Attack perk'ümüz var arkadaşlar. Skill'lerde de Adrenaline Rush ve Sprint var. Kılıçlarım bunlar arkadaşlar. Slayer oynayacağımız için iki tane kılıç koydum birinci slota. Ee, plate armor'ları giyemiyoruz Slayer olduğumuz için. Diyor ki lose the ability to equip plate armor diyor. O yüzden ağır zırhlar giyemiyoruz. Ee, ve Action Speed aldım arkadaşlar zırhlarıma. Action Speed var bunda. Bunda da Action Speed var. Bunda da Action Speed var. Ve Strength'li bunlar. Bunda Additional Physical, Physical Damage olduğu için aldım. Bu ikisi boş zaten. Bu da boş. Kolyemizde de Strength iki var. Additional Physical Damage var bir de. Set bu kadar. Goblin Caves'e giriyoruz arkadaşlar. Maça girince görüşürüz. Evet arkadaşlar, oyuna girdik. Bakalım nerede başladık. Haritanın sağ üstünde başlamışız. Cyclops nerede? Şurası var arkadaşlar solda. Tam bunun sağında, şu taraflarda bir yerlerde. Şimdi gideceğim. Nasıl gidildiğini falan da göstereceğim size. Ve Slayer nasıl oynuyor onu da göstereyim. Aslında çok da gösterecek bir şey yok. Sürekli sürekli hasar vurduğunuz zaman verdiğiniz hasar daha da artıyor. O yüzden Action Speed önemli. Hızlı hızlı saldırmanız için. Bir de bu Adrenaline Rush bize yüz on beş Action Speed veriyor. Şimdi bastım. Görüyorsunuz ne kadar hızlı saldırdığımı. Kerem Baba otuz bir. Güzel isim. Merhaba Goblinler. Alışkanlıktan Longsword almışım elime arkadaşlar, özür dilerim. Aslında bu Longsword yerine Arbalet alsaydım keşke. Yine Longsword almışım elime. Hemen hızlıca devam ediyoruz. Karşımıza oyuncu çıkma olasılığı yüksek. Hızlı gittiğimiz için.
Bu arada Falcon var ve Short Sword var arkadaşlar. Nasıl kullanıyorum? Eğer adamdan uzaktaysam Falcon'la saldırıyorum. Eğer yakındaysam Short Sword'la saldırıyorum. Aha. Bir tane oyuncu var burada. Rogue. Gördünüz mü arkadaşlar? Üç kere Short Sword'la vurdum ve öldü. Bu arada korkmadım da değil. Lan yere attım yanlışlıkla. Bayağı korktum yani. Öleceğim sandım ben. Yani aslında önemli olan şey vurduklarınızı tutturmanız. Tutturamazsanız şey oluyor. Bu combo atak perk'ü çalışmıyor. Çalışmayınca hasar böyle çıkartamıyorsunuz. Ha, burada da biri var. Savaşmak istemiyorum. Sesini duydum orada. Ok aldı eline. Zaten gelmişiz biz boss'umuza. Boss'umuzu kesip gidelim. Da boss'u kestikten sonra ölsem bile sıkıntı değil. Video çıksın yeter. Amacım şu an video çıksın. Siz boss nasıl kesilir onu öğrenin. Şimdi nasıl kesiyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Zaten her saldırısı sağ, sol eliyle yapıyor, tamam mı? Sol eliyle saldırırken sağ geriye doğru kaçıyoruz. Şu şekilde sağ geriye doğru. Her zaman sağa geriye kaçıyoruz. Ve kaçarken de S tuşuna basmayın, S tuşuna basmayın. Bak S tuşuna bastığım zaman yüz yetmiş yedi move speed'imiz oluyor. Ama D'ye basarken sağa sola giderken hiç move speed'imiz hızlanmıyor. O yüzden geri gitmek için biraz mouse çevirin, sonra D'ye basın. Sürekli bunu yapacağız.
Bak. Gördün mü? Sürekli sağa gideceğim. Sürekli sağa gidiyorum. Bir daha sağa gidiyorum. Hiçbir şekilde vuramıyor size. Sürekli sağa giderseniz. Bir daha. Gördünüz mü? Bak. Çok yakındaysanız zıplayarak gidin sağa. Bunun başka saldırıları da var ama temel saldırıları bu. Bak. Bazen sopasıyla saldırıyor. Yine sağa geriye kaçıyorsunuz. Evet. Bu saldırı arkadaşlar size tek atabilir. Aşırı fazla vuruyor. Bir de bu var. İki kere zıplıyorsunuz. Sonra eğiliyorsunuz. Cyclops konuştuğu zaman bilin ki iki kere zıplayacaksınız. Bir kere eğileceksiniz. Eğer Cyclops bir süre olduğu yerde duruyorsa bilin ki ayak darbesi atacak. O ayak darbesini yerseniz hem yavaşlıyorsanız bak. Biraz beklediği için geri çıktım. Bu kör atmadan nasıl kurtulur bilmiyorum. Ben de bilmiyorum ama görebiliyorsunuz azıcık. Ve sağ geriye kaçmaya devam ediyorum. Kör olduğum zaman zaten vuramıyor. Bak. Ay yine kör etti. Niye kör ediyorsun ki? Evet, şu an yukarıdan kaya indiriyor arkadaşlar. Kör olmasam daha iyi göstereceğim. Yere vuruyor ya. Yere vurduktan sonra yukarıdan taşlar düşüyor. Tam zamanında zıplarsanız hasar yemiyorsunuz kayalardan. Buna hasar vurmanız gerekiyor bu kaya düşürürken. Hasar vermezseniz sonsuza kadar kaya düşürecek. Şimdi ben Slayer'ı fazla gösteremedim size boss'u anlatırken. E tuşuna basıyorum. Yani E skill'imi açıyorum. Serisinden vuruyorum. Arada sırada kafasına vurmayı ihmal etmeyin. Kesmesen kolay boss bu. Tabii ilk denemelerde kesemeyebilirsiniz. Tam doğru zamanda zıplamanız lazım arkadaşlar. Zıplayamazsanız kaya kafanıza düşüyor. Şu an iki kere kaya düşürdü ya. İki kere kaya düşürdükten sonra yüzde yüz ölecek.
Şimdi boss'u kestiğimize göre hazineyi açabiliriz. Görüyorsunuz hazine burada. Ama başkası geldi şuradan. Yok, buradan geldi. Bu hasar ne lan oç? Bu arada çok vuruyor ya. Büyük ihtimalle öldük. Ya oçsun ya, sen tam bir oçsun. Böyle oynayanlardan nefret ediyorum. Ama onun da canı çok azalmış. Sürekli bana skill attığı için. Adamın tek yaptığı uzaktan skill atıp kaçmak. Ve kesebiliyor yani bu şekilde. Neyse, benim amacım zaten size boss nasıl kesilir onu göstermekti. Amacıma ulaştım ama hazineyi gösteremedim. O içimde kaldı. Neyse, yapacak bir şey yok. Sonraki videoda da <clears throat> neydi ismi? Cave Troll nasıl kesilir onu göstereceğim. Şimdi en kolayı Cyclops'tu. O yüzden en kolayından başladım. Sonra Cave Troll'ü göstereceğim. Belki bir sonraki videoda göstermem. Bir sonraki videoda normal oyun videosu olur. Her gün video atmaya çalışacağım. Umarım her gün video atarım yani. Normalde çok düzensiz atarım ama en son attığım videoyu beğenmişsiniz. üç beş tane beğeni gelmiş. Beni çok mutlu etti. O yüzden bu videoyu da beğenirseniz arkadaşlar çok sevinirim. Ve bir sonraki video yapmam için bana motive olur. Yapmamı istediğiniz bir şeyler varsa onları da yaparız. Bir de yorum atın ha. İzliyorsunuz, yorum atmıyorsunuz, onu fark ettim. Zaten izleyen on beş yirmi kişi var. bir iki kişi yorum atsa bile olur yani. Konuşalım, sohbet edelim yorumlarda. O zaman sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.